Bu arkadaş çok ciddi bir isyankarlıkla bana kendi replay'ini göndermiş. Adam değilsin, replay'imi görmüyorsun falan diye. Adamım kardeşim. Gördüm replay'ini, beğendim de. Gayet de güzel bir el kedisi maçı. Hadi bakalım. Daha fazla spoiler vermeyelim. İzlemeye başlayalım. Kendisine de selamlarımı iletiyorum buradan. Demon Warrior. Görünce utanırsın inşallah. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet, Hellcat tankını biliyorsunuz. Scorpion'un altı seviyesi olarak düşünebilirsiniz. Ya da Scorpion'un sekiz seviye Hellcat olarak düşünebilirsiniz. Hangi tankı daha iyi tanıyorsanız ona göre yorum yapabilirsiniz. Bu iki tank birbirine çok benzer tanktır. Maçın başında uzak noktalardan snipe yaparsınız. Seviyesine göre verdiğiniz yüksek alfa hasarınızla birlikte önce inceltirseniz rakibi, rakipteki tankları, ondan sonra taktiksel bir şekilde bam bam güm güm size nerede ihtiyaç varsa oraya basmanız gerekir. Ve maçın başında A M D'ye bir tane patlattık. T elli iki geliyordu. Ih, spot yedik orada. Oraya dönmeseydik keşke. O tank oraya bastığında ölecekti. Geri gelmeye çok da gerek yok idi. Tamamdır. Maçın başında hasarımızı attık. Buradan daha fazla iş yapacağımızı ben de düşünmüyorum. Demon Warrior da şöyle bir etrafına baktı. Dedi ki aa, buradan daha bir şey gelmez. Ekmek kalmadı bana. O zaman neden basmayayım ki takımımla beraber dedi. Ve ileriye doğru yürüyor. Hadi bakalım. Daha düşman tankları burada spotlanmamıştı bile. Ama reisler cayır cayır geçmişler. A R L... Ha ne? What? A R L kırk dört geçmiş bile oralardan sinsi hayvan. A R L geliyor. Sıttırvı geliyor. kırk T P geliyor. Çok doğru bir zamanlamayla buraya. Ay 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 ne yaptık ne yaptık V K kardeşim, tamam geri kaçmak istiyorsun. Anlıyorum seni de. Yapmayaydın öyle keşke. Sıttırvı yetmiş dördü beynine bir tane vurduk. Bizim de S T R V yetmiş dördümüz geldi. A R L'ye basıyor buradan. S T R V yetmiş dördü bitirebilecek miyiz? Herkes önümüze geçiyor. A R L kırk dördü bir tane patlattık. S T R V kaldı. Bu karışıklıktan neyse ki çok fazla hasar almadan, hatta hiç hasar almadan kurtulduk. Yani yanındaki arkadaşlarının tank sürmeyi bilmesi önemli. Yani araba sürmeyi bilmesi bile önemli. Orada çarpa çarpa birbirlerine ittire kaktıra az daha orayı komple kaybedeceklerdi yani. O birbirlerini o kadar ittirip kaktırmasalar çiçekler gibi vur lan! Vursaydın keşke benim gibi ölü tanka. Ben olsam vururdum.
Birbirlerini ittire kaktıra az daha bitiriyorlardı. K V iki R'yi son anda bulduk. Patlattık ağzına ama O I'dan patlayıcı mermiyi ağzımıza yemekten kurtulamadık. Ama biliyoruz ki O I'nın mermi yükleme süresi uzun. Neden bu uzun süreyi biz kullanmayalım o zaman dedik. Ve bin yedi yüz hasara çıktık. iki kilimiz var. Durum yedi yedi. O I'nın dikkatini dağılmasını bekliyoruz. O I'nın dikkati dağıldı. Ve O I'yi da patlattık. Çiçek. üç kill. bin sekiz yüz elli hasar. Yolumuza devam ediyoruz. Sonunda bu bölgeyi ele geçirdik. Güzel bir destek atarak takımımıza zamanında. Şimdi ileri doğru basıyoruz. Bakalım. Aslında ileri doğru mu basmalıyız? Yoksa geriye mi dönmeliyiz? Maçın içine fazla odaklanırsanız ileriye doğru gitmeyi düşünürsünüz. Ama haritaya bakarsanız geriye gitmeniz gerektiğini çok net bir şekilde harita size söyleyecektir. Kimse kalmamış arkadan. Biz bu bölgeyi ele geçirmeye çalışırken rakip diğer tarafta dümdüz etmiş. Hiçbir şey bırakmamış oradan. Geriye doğru dönerken Britanya Panter'e bir spot yedik ama baktık ki Britanya Panter çok sıkıntılı bir pozisyonda spotlanmış. Onu neden öldürmeyelim ki? Hazır yolumuzun üzerindeyken. Ve T otuz dört seksen beşte Artimizin üzerine basıyor. Diğer T otuz dört seksen beş nerede? Açıkta gördük onu. Bakalım Arti'ye basan tank ne olacak derken ikisi de birbirini vurdu. İyi bari en azından kafamız rahat. T otuz dört seksen beşe dört yüz seksen metreden çiçek gibi bir atışımızı yaptık. İkinci atışımız gelir mi? Bir atış daha. O da çok güzel bir atış ve paletli hasar oldu aynı zamanda. Oraya neden kör atmıyoruz? Kör. Orada duruyor o. Yapıştır. Lan orada lan o. Vur. Hadi be. Geçti. Geçti. Artık hareket etti. Tamir etti. Evet. Geriye doğru geldik. İleri basan tankımız, takımımız. Bakın nasıl dağıldılar çil yavrusu gibi. Basamazsınız orada. Arkada yatıyorlardı zaten. Geriye doğru dönmek doğru bir tercihti. Ve şimdi T otuz dört seksen beşin spot yapmasını bekliyorlar. Ve bakın kendi takım arkadaşları bir bir ölüyor. Bir bir ölüyor. Geriye doğru döndük ve ta maça başladığımız noktaya geri geldik. Su yüz basıyor. Su yüzün beynine bir atış. İkinci atışa reload'umuz yetişecek mi acaba? Su yüz kaptırdı, geliyor mu? Gelmiyor. T otuz dört seksen beş araya sıkıştı. Önünde tank var. Arkasında tank var. T otuz dört seksen beş yükselme yavrum. Hellcat spotlandı yukarıdan. Hellcat'e doğru bakışımızı atıyoruz. T otuz dört seksen beşi aradan kurtarabilecek miyiz?
Az sonra Su yüz dönüyor. Su yüzü kıçına bir atış denedik. O kadar da isabetli değiliz ya. Tamam yani hani isabetliyiz ama o kadar da değiliz. Ih! Burada şanssızlığımızın kurbanı olduk. T otuz dört seksen beş güzel aslında bir şekilde yakalayabilirdi Su yüzü. Geriye doğru döndü Su yüz. Totosunu verdi oraya. T otuz dört seksen beş arada kaldı. Yapabileceğimiz tek şey buradan iyi bir şekilde destek atmak. Hellcat geldi. Bir atış Hellcat'e. T otuz dört seksen beş ölecek yüzde doksan ihtimalle. Önce Hellcat'i bitirmek gerekiyor. Bir atışımızı yaptık. Hellcat onu vurdu. Biz Hellcat'i vurduk. Su yüz kaldı. Spotumuzu yedik. Su yüz atış yapacak. Kaç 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 kaç. Bir de düşman da Arti var ekstradan da. Uh. Ne yapmalıyız? Siz olsaydınız ne yapardınız? bir versus üç. Geri çekilirdiniz. Hepin arkasına yatardınız. Ve onların gelmelerini beklerdiniz. yüz seksen üç canınız var. Agresif gidemezsiniz. Hadi bakalım. Hepin arkasında A sıfırda bir bölge var. Çalıların olduğu bir bölge. Hem burada sağ taraf hem de burada sol tarafta kendi üstünüzü koruyabileceğiniz güzel bir bölge var. Bu bölgedeki ağacı da bir de bu çalıların önüne doğru devirdiğiniz zaman çiçek gibi bir savunma noktası oluşturuyorsunuz. Ondan sonra kara sinek gibi ellerinizi avuşturup düşmanınızın gelmesini bekliyorsunuz. Bakalım gelecekler mi? Maçı kazanmak istiyorlarsa gelmek zorundalar. Evet, T otuz dört seksen beş tuzağımıza düştü. Kamuflaj ağımızı aktif ettik. Atışımızı yaptık ve spot yemedik. Şimdi bir sonraki kurbanımızı bekliyoruz. Su yüz. Sıra sende kardeşim. Gel. Sıra hepinize gelecek.
Pam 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 pam. Arti'den kör atış geldi ve Su yüz Y sonunda beklenen hamleyi yaptı. Spotlandığını anladı ama bir tane paletli hasarımızı çaktık. Su yüz Y'yi yerine kilitledik. Su yüz Y ne olduğunu anladı ama yapacak hiçbir şey yoktu. Güzel bir savunmayla hem T otuz dört seksen beşi hem de Su yüzü garaja doğru gönderdik. dört buçuk dakika zamanımız var. Atak yaptık, savunma yaptık, snipe yaptık, defans yaptık. Herhalde bir tane maçta yapılabilecek bütün taktikleri yaptık. Spot yaptık, kamuflaj yaptık. Hellcat zaten tüm bunların hepsini yapabilecek olan bir tank. Son bir kez spot denedik, şansımızı denedik. Zamanımız giderek daralıyor. Haliyle yapmamız gereken bir seçeneğimiz kaldı. Kep'e gitmek ve kep başlatarak düşman artisine bizim üstümüze at demek. Onu yapacağız mecbur. Bulamayız çünkü artık. üç dakikalık zamanımız kaldı. Devasa büyüklükteki bir haritada. Geze geze artı bulamazsın. Maçı kazanmak istiyorsan kep'e girmek zorundasın artık. Ve kepe girmek de büyük bir risk. Evet, çok büyük bir alandan bahsediyoruz belki ama Arti'nin yapacağı bir splash hasarı. Ne bileyim, Arti'nin çok böyle düşüneceği, bekleyeceği bir yerde durmak bir anda <laughs> maçı tersine çevirebilir. Arti'nin konumu genelde yukarıda olur. Şu bölgede takılır. Arkadaşımız da ona göre pozisyon aldı. Arti'nin atışının sola geldiğini fark ettik. Şimdi bakalım bir atış daha gelecek mi? Pam pam pam. Pam pam. Bir atış daha geldi. Arti'nin attığı yere girmek aslında çok mantıklı. Çünkü aynı yere iki kere atan Arti çok nadir olur. Arti'ye karşı cap yapıyorsanız eğer mantıklı bir seçenektir Arti'nin ateş ettiği yere girmek. Arti çünkü bir daha aynı noktaya atmayacaktır. Çok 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 abartı beş bin I Q'luk bir Arti değilse. Ve sonunda düşman Arti'sinin nereden geldiğini gördük. yirmi saniye var. Cap'le bitirebilir miyiz maçı?
Gerek var mı? Arti'yi öldürmenin keyfi varken önümüzde bir çalı var. Arti son bir kör mermi denedi. on beş metrelik çalıyı kullanıyoruz. Çiçekler gibi. sekizinci kilimizle alıyoruz. Kepimizi de yapıyoruz kardeşim. Gacha sesiyle muazzam bir finale imzamızı atıyoruz efendim. Çiçek. Ama dediğim gibi Arti'nin ateş ettiği noktaya girmek çoğu zaman hayatınızı kurtarır. Ama karşıdaki Arti azıcık çakal bir Arti ise aynı attığı yere bir kere daha atabilir. O konuda da dikkatli olmak lazım bilginize. Güzel maç. Güzel bir Hellcat maçı. Hadi gelin o zaman bu maçı oylayalım. Sizce kaç puan alacak bu Hel kedisi? Hadi bakayım. Hel kedisi maçını oylayalım. Gönderin. Gelsin. Hasta psikopat değilse atmaz bence. <laughs> Olabilir. Gönderin gelsin. Evet. Arkadaşımız bu tankla yapabileceği her şeyi yaptı. Çiçek gibi bir maç oynadı. Attığı hasar belki çok yüksek değil. Devasa hasarlar yok. Ama çok güzel zamanlamalar var. Çok güzel atışlar var. Gitti, bastı, geri çekildi, ileri geri. Kamuflaj var, spot var. Yapabileceği her şeyi yaptı. Çiçekler gibi dokuz puanını da benden aldı.
O Y E E yayın.
Eyvallah literary. Hoş, hoş geldin tekrardan. Kesene bereket. Gönderin gelsin efendim. yüz yirmi beş oy. Gönder gönder gönder. Gönderin gelsin. Çiçek gibi bir hel kedisi maçı. Oyları yüz ellinin üzerine çıkaralım. Puanımızı bilelim. Pam pam pam. Para pam.
Gönder gönder gönder. Geçtik mi yüz elliyi? Çiçekler gibi yüz elliyiz. Hadi o zaman oylamamızı mühürleyelim. dokuz, on, on, sekiz, bir, bir ne? Gençler yapmayın şunu. yedi, altı, üç, beş, iki ve dört. Şimdi de yüzdelerimizi girelim. otuz beş, otuz bir, on beş, yedi, beş, üç, iki, bir ve sıfır ve bir sıfır dahayla sekiz nokta on altıdan sekiz nokta iki puan aldı Hel Kedisi ortalamasıyla bugünün iyi replaylerinden bir tanesi oldu efendim. Evet. Gelin şimdi maç sonu raporuna bakalım bu Hel Kedisi'nin sonucu neler olmuş görelim. Let's go. Apam. Arapam. Evet. Demon Warrior T A F G klanından tankası iki tane bröve, Radley Walters Tanker Sniper yüksek kalibre istilacı Top Gun madalyasıyla birlikte tam dört bin bir hasar, sekiz kill, yüz yirmi bir asist hasarıyla birlikte tam bin altı yüz yirmi saf deneyim aldı. En yakın takipçisinin bin saf deneyim fazlası. Detaylı raporlara girdiğimizde ise otuz altı bin kredi kazanıyor. Altın mermi kullanımı odur budur derken eksi otuz altı bin yazıyor hanesine ama hiç fark etmez. yüzde yüz cap yapıp cap'in de son saniyesinde son kalan adamı öldürmek ve böylesine bir maçı kazanmak otuz altı bin kredi kaybetmenin yanında devasa bir şey kalır. otuz altı bin kredinin lafı bile olmaz. Çiçek gibi bir maç. Tam bir Hellcat'in bir maçta neler yapabileceğini sonuna kadar gösterdiği çiçek gibi bir maç efendim. Eyvallah. Demon Warrior. Sen bana alınmış olabilirsin belki ama ben sana alınmam kardeşim. İşim var, gücüm var. Geç görüyorum replayleri ama güzel replay'i her zaman burada izletiriz. Go! Eline sağlık. <laughs> Hadi bakalım o zaman son replay'imiz çarıyor.